Metals Handbook'ta atmosferik korozyona dayanıklı çelikler ve diğer bazı çeliklerle ilgili korozyonlu ortamdaki özellikler veriliyor. Kısaca bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Burada bakırın atmosferik korozyon direncine etkisini gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi başlangıçta hızlı bir kalınlık var. Yani korozyon tabakası kalınlığı var. Bakır oranı %0,1 geçtikten sonra fazla değişmiyor. 0,4-0,5 civarında bakır konuluyor. Bundan önceki dersimizde de bakırın 0,2 ile 0,6 arasında değiştiğini anlatmıştık. Burada marina yani deniz ortamı ve endüstri ortamındaki özellikler var. Burada fosforun korozyon kalınlığına etkisi, loss of thickness dediği korozyondan dolayı oluşan kayıp kalınlık. Burada gördüğünüz gibi fosfor oranının artışıyla da korozyon azalıyor. Burada bakırla beraber dikkate almış. Bakırın 0,4 olması ve fosforun da 0,01 ile 0,1 arasındaki değişimini göstermiş. Eğer dayanım problemi yoksa fosfor artırılabilir ama pratikte fosfor kalıntı elementidir. Bundan sonraki derslerimizde de konuşacağız. Çentik darbe tokluğu özelliklerini, yorulma özelliklerini kötüleştirir. Bundan dolayı fosfor tercih edilmez. Burada da kromun etkisini veriyor. Yine atmosferik korozyona dayanıklı çeliklerde krom oranı da %1, %1,3'e kadar denenmiş. %0,4 bakır ve %1 civarındaki krom en iyi sonucu vermiş. Burada da nikelin etkisini vermiş. Gördüğünüz gibi 9,1 yıl, 5,1 yıl, 1 yıl gibi korozyondan dolayı kayıp, yani korozyon derinliği verilmiş. Burada 3 farklı çeliğin korozyonlu ortamdaki davranışlarını vermiş. Yapı çeliği, karbonlu çelik bizim bildiğimiz çelikler, yani ST37 gibi çelikler. Burada mikron olarak vermiş. Gördüğünüz gibi 20 yıla kadar deney sonuçları verilmiş. 20 yılın sonunda 300 mikron ne demek? 0,3 milimetre bir kayıp olmuş. Burada bakırlı çelik, yani atmosferik korozyona dayanıklı çelik. Burada da HSLA, High Strength Low Alloy çelikleri. Yalnız burada yarı endüstriyel ortamda veyahut da endüstriyel ortamdaki korozyon özelliği gördüğünüz gibi ortamı da veriyor. Burada da deniz atmosferindeki karbonlu çelik, bakırlı çelik, yani atmosfer korozyona dayanıklı çelik ASTM A517 kalite F diyor. Burada krom, silisyum, bakır, nikelli, fosforlu çelik. Bunların da yıllara bağlı olarak korozyon derinliği değerleri veriliyor. Burada ise kükürt dioksitli ortamdaki korozyon değerleri veriliyor. Yani baca gazlarının olduğu yerlerde. Burada çelik gördüğünüz gibi kükürt oranı artmasıyla korozyon oranı da artıyor. Burada yorulmayla ilgili bilgiler var. %13 kromlu çelik. Burada gördüğünüz gibi %1 sodyum klorürlü ortamda distillated water, yani arıtılmış suda ve bir de %50 nemli havadaki deney sonuçlarını veriyor. Korozyonlu ortamdaki dayanım değeri burada 400, burada 125 civarında, yani 3 kat yorulma dayanımı düşüyor. İşte derslerde de anlattığım gibi eğer böyle elinizde bilgi varsa bu bilgileri kullanabilirsiniz. Burada çentikli durumdaki dayanım değerlerini vermiş. Burada dökme çeliklerinin deniz ortamındaki korozyon derinlik değerlerini vermiş. Yine burada milimetre bölü yıl olarak. Burada da farklı çelikler gördüğünüz gibi alaşım elementlerinde yazmış. Karbonlu çelikler var, nikelli, molibdenli, manganlı çelikler var.
Yine burada da yine çelik dökümler ve malleable cast iron yani temper dökme demir, wrought steel yani dövme çelikler 3 yıl sonra yine iki tane farklı atmosferde. Burada gördüğünüz gibi Chicago diyor, bir de Cure Beach diyor. Bunlar Amerika'daki iki farklı yer herhalde. Bu ortamlarda yapılmış deneyler. Gördüğünüz gibi korozyonlu ortamda hesap yapabilmemiz için bu şekilde bilgiler olması gerekiyor. Bulabilir isek şayet tasarım yapabiliriz. Eğer bulamıyorsak kendimiz deney yapmamız gerekiyor. Evet, korozyon konusunu bu dersimde bitiriyorum. Bundan sonraki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.